Herkese merhaba arkadaşlar, ben Raşit. Bir Serious Sam oyununda daha sizlerle birlikteyiz. Sam'imiz hatırlıyorsunuz, karda kışta kıyamette bazı işler çeviriyordu. Şimdi değişik bir yerlere girmiş, yine kahramanımız rahat durmuyor, yerinde durmuyor. Aa, bölümün boss'una gelmişiz. Hugo Boss. Hugo Boss? Şu marka olan. Hani parfüm, boxer, tişört, kemer, V B V B. Bu muymuş gerçek Hugo Boss? Anladım. Minigun. Minigun'la mı öldüreceğiz? Nerede? Nerede ki? Bir dakika. Aha burada. Ee, bu ölmüyor. Gelme. Gelme. Ee, bu niye ölmüyor? Bir dakika, şuradaki tuşlara falan mı basacağız acaba? Anan avradını. Lan bir git. Ee? Ben bunu öldüremiyorum. Ne yapacağım? Git git. Ya git. Oha. Oha, baştan başlıyoruz. Ya ben ne yapacağım ki bunu? Aha, vallahi kapı açıldı. Ben bundan kaçacağım mı? Ne yapacağım? Anlamadım. Ne olur gelme. Ne olur gelme. Git. Git. Hadi git. Ben şuradan hiç arkama bakmadan kaçmaya devam edeyim de. Bir daha deneyeyim. Yok abi yok. Bunun canı gitmiyor. Ben bunu ne yapacağım hiçbir şey anlamadım. E, her şeyi attım ben buna. Hiçbir şey yaramadı. No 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 no. Ananı avradını. Kaç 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 kaç. Oğlum git lan. Lan bir git lan. Bunlardan bir şey çıkar mı? Ya arkadaş ben sana ne yapacağım?
Dağ taşı delerek her yeri patlattı. Nereye kadar kovalayacaksın ki beni? Tamam, tamam. Şuraya bir yere mi? Dağlara mı çıkacağız? Ne yapacağız? Dur. Ah, şurada kapı var. Buradan kaç. Kaç kaç. İnşallah arka açılıyordur. Evet. Can da aldım. Kaç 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 kaç. Ha, saving dedi. Muhtemelen doğru yoldayız ama bizi nereye sürüklüyor ben hiçbir şey anlamadım. Aa, helikopter var. Helikopter. Ah, ah, hayır hayır hayır. Ben yanlışlıkla yanlış. Ulan patlatacağız. Şurada yanan bir şey var. O ne? Ben bundan hiçbir şey anlamadım. Aa, kapı açıldı. Vallahi açıldı. Koş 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 koş. Ah tamam. Bir dakika. Aa, anladım. E bu bizim helikopterimizi patlatacak şimdi. Hii, mermi bitti. Bir dakika. Ha tamam. Tamam, mermi var. Tamam. Space tuşuyla zıplıyor. C T R L ile. Tamam, mermiyi aldık. Nerede? Gel. Oba. Ananı avradını. Tekrar. Bin bin. Tamam. Şunu al, şunu şunu şunu. Lan bunu al. Ha tamam. Nerede o? Kaç. Bunun canı çok az. Bunun canı çok az. Saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hayır hayır hayır. No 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 no. Ee, yine mermim bitti. Şuradan mermi al. Şuradan hemen mermi al. Bu beni öldürecek. Ananı avradını. Oğlum bir rahat dur. Bir akıllı ol. Ee, çevrede de mermi kalmadı. Ne yapacağız? Oo, yirmi can kaldı. yirmi can. Hayır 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 hayır. Değme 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 değme. Değme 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 değme. Ana bir dakika bir dakika bir dakika. Ben buna bir tane daha. Of. Oğlum son anda kurtulduk. Son anda kurtulduk. Oh. Kaybol lan. Benim adım Sam. Ben bu işi bozarım.
Ops. Senin işin buraya kadar dostum. Ana, içinden bir şey çıktı. Uzaylı lan. Uzaylı. Uzaylıydı o. Semciğim, sen ne işlerle uğraşıyorsun? Uzaylılarla anlaşma falan mı yaptın? Bak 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 bak. Beni izliyorlar. Kirli sakal da yakışmış sana ha. Ana. Ulan ben neyin içine düştüm? Burası neresi?
Impressive.
Impressive.
Damn. What now?
Ne yapıyorsun?
Of course.
Birini mi? Aa, düşünüyormuş. Yo, bence basma ona. Yo yo. Basma.
Time to get serious.
Aha. Ciddi olma zamanı dedi. Oo, dünyadan güneşe. Güneşin patlatıyorsun. Güneşi gülüşüne nasıl sığdın? İşte bu Adanalıların, Adanalıların yapmak istediği şey. Adanalılar da bunu güneşe yapmak istiyor. Boşuna o sıcakta güneşe ateş etmiyorlar da bu direkt güneşe girdi. Oha. Oha. Bir bölüm daha devam ederiz arkadaşlar. Güneşin içinde mi oynayacağız? Bu deliği nasıl kapatacağız biz? Ana, koca bir filo gidiyor.
This is the moment that we've all been waiting for.
Ne oldu?
It's time to get rid of this evil once and for all.
Dünyada iş bitti mi? Yaşam alanı bitti mi?
Are you ready?
Güneşe mi taşınıyorsun şimdi?
Ready. Acknowledged.
Uf.
Roger.
Dünyanın hepsi gitti. İki saat sonra.
Roger.
We're going in. Follow me.
Follow me. Bas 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 bas. Merhaba dünyalı biz. Aa, orası Türkiye. Allah Allah.
Oh my god! The cannon is losing
No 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 no. Ben içeride kaldım. Ben içeride kaldım.
He failed, and I trusted you guys.
He's still very much alive, don't you think?
He's all alone deep inside enemy territory.
Ben hep Elon zaten.
He has no chance at all.
Ben hep Elon.
Remember who are you talking about? He's No ordinary human. He's special.
So, when I was young, they used to tell me that I was special.
Tabii ki I'm special.
Stop!
Ya sen de mi gelişken special'ın özeldin?
This is no time to argue. You can do that later. If there is going to be later, he's still our last hope. If he fails, we are all doomed.
Son şansımız.
I wonder what's happening to him now.
Merak ediyorum o şu anda ne yapıyor diyor. Ana, ben başka bir bambaşka bir gezegene geldim. Ben uzaylıların mekanına geldim.
Let's rock and roll.
E daha ne kadar gireceğiz?
One more time.
One more time. Bir kez daha dene. Hop. Ops. Senin adın Sam. Sen bu işi yaparsın da patlattın yalnız hacı abi.
Crap.
Crap. Hadi bakalım. Şimdi uzaylılarla savaşma zamanı.
Hi, this is George Bignard reporting live at the crash site near Highway twenty-five.
Ananı. Uçan arabalar.
Identified flying object crashed into the bright statue of our leader, Mister Mental.
Uçan arabalar iki bin ellide çıkacak diyorlar ama. Aa, haberlere çıkmış ya, uzay haberlerine. Uzay haber ajansı.
That should keep him busy for a while.
Hadi bakalım. Bakalım uzayda neler bekliyor bizi. Si- Siriusopolis Uptown.
Great! There are weapons scattered all over.
Sirius... Aa, siz dünyada da vardınız.
Pick them up and keep moving, soldier.
Beraber mi geldiniz? Tamam. Bir tane de orada var. Şunu bir alalım. Ana suyun üstüne çıkıyorum ben. Kim o? Kim o lan? Bir dakika. Kardeşim sizden uzayda da mı kaçış yok ya? Dünyada tamam da uzayda niye rahatsız ediyorsunuz beni? Arkamdan bir garip bir sesler geliyor. Ana. Uzaylılar geliyormuş. Wow. Tamam. Bakalım şurada giz... Sakin ol. Gizli yerler var mı diyecektim. Yokmuş. Geçilmiyor. Uzay kanunlarına aykırı dediler bizlere. Oğlum hani siz o bataklıktaydınız. Ne oldu? Adam mı oldunuz? Ha? Yalnız uzay var ya. Uzaylılar. Medeniyet. Medeniyeti patlattık. Uzaylıların medeniyeti diye bir şey yok artık. Hop. Tamam, her şeyi topladık artık yolumuza. Şu... Dur lan. Merhaba uzaylı, biz dostuz. Merhaba. Herhalde bunlar öldü. Ana.
Şerefsizlere bak. Çıkın lan. Soldier'lar. Tamam. Bura nasıl açılacak? Kim o? E niye açılmadı? Niye açılmadı? Abi niye açılmadı ora? Dağılacaklarımız var. Ha tamam, pompalıyı almamışız. Tabii tabii, siz de dünyalardan özenti. Şey, aa Serious Sam yazıyor. Uzayda ne çabuk tanındık lan. Daha yeni geldik. Uçağımız yeni düştü. İlginç. Şunu da hemen alalım. Tamam, saving dedi. Muhtemelen açıldı ora. Şuralara bir bakmadık ya buralarda. Uzaylı kardeş. Bir dostuz. Tamam, burada bir şey yok. Oo. Bir tane daha gördüm. Bir tanesi. beş yüz tane. Tamam. Tamam. Hala bitmedi bak. Ana. Ben de ne yapıyordu izliyordum. Bana da alacak. Şunu patlatamıyor muyuz ya? Şimdi bu adamlar havada çarpışırsa yer ölür. Paraşütleri falan var mı acaba yere düşerken? Tamam, kapı açıldı. Oh, ver bakalım şunu da. Tertemiz. E? Git lan uzaylı. Kim o lan? Hadi kapıyı açın da burada çarpışalım sizle. Erkekseniz, yüreğiniz varsa bir gram. Heh, tamam açıldı. Hoppa. Hoppa. Şunu alalım ya, biraz bunu kullanalım. Git lan. Valla kendi memleketinde sana acımam ama. İçinden geçerim falan şişer. Oğlum size ben ders vermedim mi dünyada, uzayda da mı karşıma çıkıyorsunuz be? Ne kadar çok uzay lafı kullandım bu arada. Onu ben de fark ettim. Tamam. Oo. En son bununla Area elli birde karşılaşmıştık. Uzay... Tamam tamam, uzay lafı kullanmayacağım.
Şunu alalım ya. Bununla daha seri öldürüyoruz. Onunu uğradığını. Tamam. E buradan sonra şunları aldık. Tamam. Hadi aldık. Nerede? Onun avradını. E
Look around. Hmm, there must be a way to cross over to the other side.
nasıl yani? Medeniyetin göbeğinde biz burada nasıl geçeceğiz? Hop. Aa, ah. E E Oh, atlayamadık. <laughs> Çok korkunçtu. Çocuklar bir durun bakayım. Benim karşıya geçmem lazım. Ha, hayır hayır. Hayır hayır. Altından gitme ne olur. Ne olur ne olur ne olur. Ne olur ne olur ne olur. Ah, vallahi geçtim. Vallahi geçtim. Yani çok ürkütücü. Çık lan. Lan. Seni no scope öldürürüm. Tamam, bu mermisini çok harcamayalım. Tamam. Sizle ilgilenemeyeceğim. Siz dışarıda uçun. Zaten alışkınız biz dünyada uçan arabalara. Canı full, can almaya gerek yok. Yine şurada birileri doğdu.
Quickly, Sam, find the minigun. It's not very far from here.
Minigun mı bulacağız? Minigun nerede bulacağız? Hop. Demek siz dünyalılarla işbirliği yaptınız ha? Ha? Beni dünyada yenemediniz, burada mı yeneceksiniz? Aptallar. Siz de aptallar. Siz de aptalsınız. Tamam, bir taraftan gelin de. Odaklanalım ya. Fokuslanalım size. Hah. Tamam, burası uygundur bence sizce. Arkamdan sıkıyor. Uç. Allah. Bunu siz istediniz.
Aa, minigun'ı buldum, tamam. Hadi bakalım. Benim elimden kim alacak sizi?
Look around.
The ground.
Hmm, there must be a way to cross over to the other side.
Aa, araba. Uzay arabası verdi bana. Arabamı patlatmayın ha. Hoppa. Ben buradan düşer miyim? Aa, ana düşmedim, tamam. Tamam. Tamam, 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 tamam. Yo yo yo, arabamı vurmayın. Arabamı vurmayın. Oğlum hayatımızda ilk defa bir uçan arabaya biniyoruz. Onu da patlatmayın ha. Ağzınızı burnunuzu. Of. Oğlum bu çok iyi değil mi ya? Şunları da alalım da uzaylılar oksijensiz kalsın. Hop. Aha. Takla attım. Bu araba nasıl düzelecek? Heh. Arkadaşlar sağlığınız için evinizde kalın. Koronavirüs önlemleri kapsamında yeni normal geçişimizde evimizde kalalım. Dışarı zaruri işlerimiz için çıkalım. Çıktığımızda ise maskelerimizi kullanalım. Sosyal mesafe kuralına uyalım. Hadi bakalım. Ben oraya giderim. Sanki bir tık daha yükseldim. Hop. Aha tamam. Bunları öldürmeden bitti. Aa, bundan dünyada da vardı. Askerde böyle devirip devirip kola düşürürlerdi. Düşürürdük. Düşürürlerdi işte. Orayı karıştırmayalım.
Damn! Come on!
Ulan susadık be. Bu sıcakta bir susadık. Hah, aynen öyle.
Say hello to Papa.
Babaya merhaba de. Evet arkadaşlar, Sam'imizin a, a, anan diyecektim. Uzay macerasında sona gelmiş bulunmaktayız. Bir başka uzay maceramızda görüşmek üzere. Videoyu izleyip kanala abone olmayı unutmayalım. Hepinize hoşça kalın.